Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les 1000 mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan 1000 kelimeyi çalışmaya devam ediyoruz. Serinin 73. videosundayız. Her videoda 10 kelime ve 10 cümle çalışıyoruz toplamda. 100 video, 1000 kelime, 1000 cümle çalışıyoruz. Hem Fransızca'da en çok kullanılan kelimeleri ve telaffuzlarını öğreniyoruz. Hem kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Les 10 mots, 10 kelimeye bakalım. La fête, bayram demek. Chercher bir fiil, aramak demek. Décider, kararlı demek. En bir prepozisyon, içinde, de da'yı Türkçe'ye veriyor. Passer bir fiil, geçmek, uğramak, geçirmek karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. La fête, bayram. Chercher, aramak. Décider, kararlı. En, içinde, de da. Passer, geçmek, uğramak, geçirmek. Şimdi les 10 mots, 10 kelimeden kalanlara bakalım. Fixe, sabit, oynamaz demek. Examiner bir fiil, incelemek, araştırmak demek. La restauration, restorasyon, yenileme demek. Gördüğünüz gibi Fransızcadan Türkçe'ye geçmiş kullanılan bir kelime. Suivre bir fiil, takip etmek demek. Fiancé, nişanlı demek. Gördüğünüz gibi dişil olursa sonuna bir ö getirmemiz gerekiyor. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Fixe, sabit, oynamaz. Examiner, incelemek, araştırmak. La restauration, restorasyon, yenileme. Suivre, takip etmek. Fiancé, nişanlı. Şimdi les exemples yani örneklere bakalım. Öğrendiğimiz 10 kelimeyi cümle içinde kullanarak ve cümle tercümesi yaparak iyice pekiştirelim. La fête du sacrifice est l'une des fêtes religieuses en Turquie. Kurban Bayramı Türkiye'deki dini bayramlardan bir tanesidir, biridir. La fête. Marc cherche du travail depuis 2 mois. Mark 2 aydır iş arıyor. Fiilimizi burada kullandık. Il est décidé à trouver un bon travail. O iyi bir iş bulmakta kararlı. Il şahıs zamiri önceki cümledeki Mark'a gönderme yapıyor. O yüzden décidé'yi böyle kullandık. Sonuna bir ö getirmedik.
Il existe de nombreux hôpitaux privés et hôpitaux publics en Turquie. Türkiye'de pek çok özel hastane ve devlet hastanesi var. En prepozisyonunu burada kullandık. Quand nous étions en vacances, nous avons passé des jours très heureux. Biz tatildeyken çok mutlu günler geçirdik. Şimdi fiilimizi burada kullandık. Dikkat ederseniz passé composé'de avoir yardımıyla çektik. Fiili avoir yardımıyla çekersek geçirmek ama être fiili yardımıyla çekersek geçmek karşılıklarını verir. Zaten passé composé konusunu anlattığım videoda geçiyor. İsteyenler oradan çalışabilirler. Bakın cümlenin bu kısmı imparfait. Şuraya yazalım. Imparfait yani geçmişte süren zaman ya da şimdiki zamanın hikayesi. Imparfait'i passé composé kesiyor. Yani devam etmekte olan bir olayı anlık bir olay kesiyor diye düşünebilirsiniz. Şimdi cümleleri tekrar bir okuyalım. La fête du sacrifice est l'une des fêtes religieuses en Turquie. Kurban Bayramı Türkiye'deki dini bayramlardan biridir. Marc cherche du travail depuis 2 mois. Mark 2 aydır iş arıyor. Il est décidé à trouver un bon travail. O iyi bir iş bulmakta kararlı. Il existe de nombreux hôpitaux privés et hôpitaux publics en Turquie. Türkiye'de pek çok özel hastane ve devlet hastanesi var. Quand nous étions en vacances, nous avons passé des jours très heureux. Biz tatildeyken çok mutlu günler geçirdik. Cümlelerimize devam edelim. Nous ne pouvons pas vous donner la garantie du prix fixe. Size sabit fiyat garantisi veremiyoruz ya da veremeyiz. Şuraya yazalım. Veremeyiz diye. Burada fixe sözcüğünü kullandık. Ayrıca burada ne var? Bir pronom complément yani tamamlama zamiri var. Nous devons examiner bien ce sujet. Bu konuyu iyice araştırmalıyız. La restauration de cette magnifique mosquée a duré 7 ans. Bu muhteşem caminin restorasyonu 7 sene sürdü. Restorasyon sözcüğünü burada kullandık. Vous devez suivre la procédure nécessaire. Gerekli prosedürü izlemelisiniz, takip etmelisiniz. Marc est fiancé, il va se marier l'été prochain. Şimdi arada yaptığımız gibi bu cümlenin Türkçe karşılığını yazmadım. Çevirisini birlikte yazalım. Şimdi daha önce gördüğümüz fiancé burada var. Nişanlı demek. Ayrıca buradan anladığımız gibi cümlenin zamanı le futur.
Proche yani yakın, gelecek zaman. Se marier çift zamirli bir fiil. Yani eylemin kişinin kendisine döndüğü bir fiil. Se marier evlenmek demek. L'été şuraya çıkartalım. Yaz. Prochain önümüzdeki gelecek demek. Şöyle birleştirelim. Gelecek yaz diye. Cümlenin tercümesini yapalım. Tek tek işaretleyerek gidelim hatta. Önce özel ismi alalım. Mark. Fiancé neydi? Nişanlı. Burada bir être fiili var. İstersek Mark nişanlıdır desek de olur ama Mark nişanlı diye bıraksak olur. Mark nişanlı. Il, o. Hemen zaman belirtecini alalım. L'été prochain, o önümüzdeki yaz. Se marier evlenmekti. Evlenecek diyelim zira futur proche var. Nokta koyup cümlenin tercümesini kolayca yaptık. Zaten bu bağlamda çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serilerimiz var. İsteyenler o serileri de izleyerek çalışabilirler. Çok faydalı olacaktır. Hemen Türkçesini okuyalım. Mark nişanlı, o önümüzdeki yaz evlenecek. Şimdi cümlelerin hepsini bir tekrar edelim. Nous ne pouvons pas vous donner la garantie du prix fixe. Size sabit fiyat garantisi veremiyoruz ya da veremeyiz. Nous devons examiner bien ce sujet. Bu konuyu iyice araştırmalıyız. La restauration de cette magnifique mosquée a duré 7 ans. Bu muhteşem caminin restorasyonu 7 sene sürdü. Vous devez suivre la procédure nécessaire. Gerekli prosedürü izlemelisiniz. Marc est fiancé, il va se marier l'été prochain. Mark nişanlı, o önümüzdeki yaz evlenecek. Pek tabii l'été prochain için gelecek yaz ya da önümüzdeki yaz diyebiliriz. Hem Fransızcadaki negasyon yani olumsuzluk yapılarının hepsini burada ne pas geçiyor. Diğerlerini de düşünün. Mesela ne plus, ne jamais gibi ya da ne aucun gibi. Hem Fransızcadaki farklı zamanları futur proche gibi farklı videolarda anlattım. İsteyenler onları izleyerek çalışabilirler. Ve la fin de la vidéo 73. videomuzun sonuna geldik. Les 1000 mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan 1000 kelimeyi çalışıyoruz.
Serimiz 100 videodan oluşuyor. Her videoda 10 kelime ve 10 cümle, toplamda 1000 kelime ve 1000 cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.